Merhaba sevgili arkadaşlar. Akşam saatinde olduğu için biraz ışık az da olsa sizinle güzel bir deste seçti bir açılım yapmak istiyorum. Burada kalbinde bir kişi olan ya da olmayan, hayatında hiç kimse olmayan, birini hayal eden, herkesin dinleyebileceği bir açılım. İki desteli bir açılım yapacağım. İki tane objem var. Şöyle bir köpeğim var. Minik, sevimli, uyuyan bir köpek. Sembolizmayı dikkate alarak da yapabilirsiniz. Şöyle bir minik, yaramaz bir tilkim var. Tilkiler de çok sevimlidir, köpekler de sevimlidir. Siz kalbinizdeki, aklınızdaki kişiyi hangisine daha çok yakıştırıyorsanız, köpek ya da tilki, ona göre dinleyebilirsiniz. Veya aklınızda, kalbinizde hiç kimse yoksa ben köpek seviyorum deyip köpeği dinleyebilirsiniz. Ya da tilkiye çekildim nedense deyip onu da dinleyebilirsiniz. Objelere göre ya da gördüğünüz destelere göre bu köpek destem, birinci destem, tot destesi. Diğer destem de ilahi eril destesi, tilki destesi. Öncelikle şaman ve atalardan genel olarak bu videodan alması gereken en güzel mesajları almasına niyet ederek videoya denk gelen herhangi bir zamanda, herhangi bir ruh hali içerisinde bu videoya denk gelen arkadaşlarım için andaki enerjide bir kart seçeceğim. Oo, doğurgan kadın. Bu videoya denk geldiyseniz bu mesaj sizin için sevgili arkadaşlar. Dişil enerji. <laughs> Tabii ki yoğunlukta videoları izleyen arkadaşlar. Eğer siz bir erilseniz de bunu üretken erkek olarak alabilirsiniz. Ama doğurgan kadın bolluk bereketi. Hani Anadolu'da böyle ana tanrıça kültleri olur, Kibele olur vesaire, büyük göğüslü kadınlarla sembolize edilir. Onlara benzeyen bir kadın bu, doğurgan kadın. Elini attığı her şeyde bolluğu, bereketi arttıran, yuvaya, yuvanın koruyucusu, çocukların koruyucusu, bütün hayvanların, burada gördüğümüz hayvanlar da dahil, bütün hayvanların koruyucusu, merhametli, şefkatli, arttıran, elinin bereketi olan, güzel enerjili kadınların çekileceği bir video olacak gibi görünüyor. Doğurgan kadın. Evet, siz doğurgan kadınsınız. Çocuğunuz olabilir, olmayabilir. Hiç evlenmemiş de olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Doğurgan kadın denildiğinde bütün canlılara karşı şefkat besleyen, onlara anaç yaklaşan kadını gösteriyor. Evet, doğurgan kadınlar için bakalım.
Tilkilerimizi, <laughs> tilkimizi ve diğer destemizi şöyle kenara aldım. Köpeği seçen arkadaşlar için. Şimdi bakalım. Sizin hayalinizde ya da kalbinizde birisi varsa, hayallerde de olabilir, realitede olabilir. Ben bazen şeyi düşünüyorum, hani hayali içinizde doğuyorsa o kişi gerçekte de vardır. Yani hayal ettiğimiz kadar varız. Aslında hayallerimiz gerçek olmayacak olsa niye hayal edelim? Yani Allah bize o hayali, o ilhamı vermez gerçekleşmeyecekse. Değil mi? Şimdi bakalım. Bu hayallerdeki ya da kalplerdeki kişinin durumu. Bir kere burada bir değneğimiz var. Değnek üçlüsü. Burada demek ki hani bir takım planlar yapan, yani çıkmazdaki bir durumdan kendini kurtarmış, kendine yeni yollar açmaya çalışan bir enerji görünüyor. Köpeği de seçen arkadaşlar için anlatmaya başladım bu arada. Tilki kenarda dururken. Şimdi köpeği seçen arkadaşlar, sizin hayalinizde ya da kalbinizde gerçekte olan kişi bir kere para konularında biraz daha ihtiyatlı hareket eden, biraz daha tedbirli hareket eden ama önündeki yolları ve seçenekleri de görmeden adım atmayan bir karakter gibi görünüyor. Şu anki hali hazırdaki durumunda evet bir asılan adam var. Demek ki ya bakış açısını değiştirdi, hayatla ilgili bir takım zorlu sınavlardan geçti, sınamalardan geçti ve ona hayat bazı konularda sen böyle gittin ama <laughs> hayatta öyle beklenmedik şeyler olabiliyor. Belki planlarını biraz değiştirmen gerekiyor dedi. Yani çok uzun süredir bağlantınızın düzgün ilerlemediği ama kopamadığınız, kalbinizde iletişim sorunu yaşadığınız, hala kalbinizde olan, ruhunuzda olan, hissettiğiniz bir kişi varsa burada kendisinin yeni bir bağlantı kurmak yönünde, hayatını yeniden kurmak yönünde büyük çabaları olduğu bir dönem var. Yani çıkmazda olduğu bir dönemdeymiş geçmişte ve buradan çıkmaya çalışmış, farklı seçenekler kendini oluşturmaya çalışmış, çıkışsız bazı durumları varmış ve daha önce yaptığı yanlışlardan ders alarak artık daha tedbirli, daha ihtiyatlı gitmek zorunda hisseden bir enerji sergiliyor. Tam şu anki bu videoyu izlediğiniz anda geçerli olacak olan enerjisi, köpeği seçen sevgili arkadaşlarımın kalbindeki kişi için, hayalindeki kişi için baktığımız enerji tam olarak bu. Peki bir bakalım. O neden böyle diye sorduğumda çünkü ölüm kartı geldi. Çünkü çok büyük bir değişim ve dönüşüm yaşamış bu kişi.
Köpeği seçen arkadaş. Yani belki de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaş önceden böyle köpek değildi. Köpek sembolizması biliyorsunuz sadık, sevdiğine bağlı bir sembolizmayı gösterir. Hani sahibinin gözünün içine bakar, sevgisini çok net ifade eder köpekler. Ama sanki önceden böyle değilmiş bu arkadaş. Çok büyük bir değişim ve dönüşümlerden geçmiş. Belki ihanetlere uğradı kendi hayatında, aile içinde, arkadaş çevresinde ya da işte iş hayatında çok büyük yanlışlar yaptı, yanılgılara düştü. İhanetler gördü, belki iftiralar gördü, haksızlığa uğradı. Terfi beklerken işten çıkarıldı. Böyle bir sürü çok yani onu böyle kendinden, kendi eski benliğinden sıyırıp yeni bir kişiye, yeni bir benliğe gidecek bir olaylar yaşamış olmalı. Yani durup dururken insan 180 derece bakış açısını değiştirirmez ve yani ölüm kartı büyük bir dönüşümdür. Hani anka kuşu gibi küllerinden doğmaktır. Burada böyle bir dönemden geçen bir kişi var. Köpeği seçen arkadaşlar. Kalbinizdeki kişi böyle bir dönemde ve ileriki hayatıyla ilgili bakalım eylem planlarında neler var? Evet, ileriki hayatındaki eylem planlarında siz varsınız arkadaşlar. İmparatoriçe olarak gördüğü kişi. Siz bir imparatoriçeyseniz evet o benim diyebilirsiniz. Ha, iki tane geldi. Pekala. Bir kere hayatını bolluk bereket içerisinde sürdüreceğim kişi sizsiniz. Ve değnek prensesi aynı zamanda da aziz kartı ile papa kartı, aziz kartı aynı şey geliyor. Burada geleneksel olarak bir bağlantınız yoksa, hani daha önce mesela evlenmiş, ayrılmış olabilirsiniz ya da işte nişanlanmış, olmamış olabilir, ayrılık olabilir veyahut hali hazırda hala böyle bir bağ olabilir ama aranızda bir şey yoktur, bir netlik yoktur. Böyle bir şeyin konuşulmuş olması onun olacağı anlamına gelmiyor biliyorsunuz. Konuşulmuş olabilir ama havada kalmış olabilir. Bir şekilde bir geleneksel bağı tekrar kurmaya çalışan bir enerji var burada. Yani bir kere aksiyon alacak olan taraf o. Yani kendisinin aksiyon alması gerektiğini, kendisinin eyleme geçmesi gerektiğini fark eden bir taraf. Fark eden taraf o. Fakat anladığım kadarıyla bu birazcık zor. Çünkü hani sizi imparatoriçe olarak görüyor ama henüz kendisini tam olarak oturmamış bir düzeni var. Yani o düzenini oturtmak zorunda. Toplum kurallarını önemsediği için mesela şöyle olabilir bu kişi. Her şeyi ben yapayım. Her şeyi yaparken de her şeyin en güzeli olsun. Yani neden daha azıyla yetinelim ki şeklinde çok daha güzel olsun, en iyisi olsun, lüks olsun, şöyle olsun, böyle olsun düşüncesinde bir kişi olabilir.
Aynı zamanda toprak enerjisi de olduğu için burada bunu spesifik olarak söylüyorum. Olmak zorunda değil ama boğa, başak, oğlak enerjisinde bir kişi de olabilir. Haritasında öyle etkiler olabilir. Yine akrep etkisi olduğu için ölüm kartı akreptir, Plüton etkisidir. Yine akrep burcu etkisi de olabilir. Başlangıcımız değnek olduğu için ve burada bir tane daha değneğimiz var. Dolayısıyla yani toprak ve ateş grubu yoğunluğundan dolayı hem toprak burçlarını hem ateş burçlarını sayabilirim. Yani boğa, başak, oğlak, koç, aslan, yayı sayabilirim. Fakat işte dediğim gibi spesifik olarak söylersek boğa akrep etkisi çok yoğun. Zaten İmparatoriçe kartı da boğa kartını gösterir. Yine Aziz kartı da aynı şekilde. Ve bir tane kart gelmek istedi. Para dokuzusu, kazanç. Evet. Bir kere her şeyin yolunda olması. Dedim ya zaten her şeyin en iyisi olsun. Olacaksa en iyisi olsun. Daha azıyla niye yetinelim diyen bir bakış açısına sahip olduğu için bu kişi. Böyle bir enerji, böyle bir kafa yapısına sahip olduğu için bu durumu toparlamaya çalışıyorum. 9. kart artık hani 10 tamamlanmadır biliyorsun. Tamamlanmadan önceki son şeylerimi halledeyim. Son kalanları da halledeyim. En iyisi olsun. Yani olmuşken en iyisi olsun diye bir bakış açısına sahip bu kişi. O zaman şöyle bir enerji kehanet kartlarından da ben yine destek alacağım bu kişiyle ilgili. Yolunuz nereye gider? Hali hazırda böyle bir enerjisi olduğunu anladık zaten, nasıl bir enerjisi olduğunu. Ama yakın olası gelecekle ilgili de bize mesajlar versin istiyorum. Şimdi bakalım. O, hak etme. Evet. Riske girmemek. Ve bir de girişimler kartımız gelmiş. Evet, burada hayatıyla ilgili bir kere her şeyin en doğrusunu, en güzelini hak eden bir dişil enerji var burada. Bir dişil enerjide sembolize edilen bir hak etme kartı da gelmiş zaten. Daha önce belki riske girmekten korkmuş olabilir. Yani riske girmek istememiş olabilir bu dişil enerjiyle birlikteliğinde. Veyahut işte dediğim gibi hayatıyla ilgili riske girmekten korktuğu bazı durumlar olmuş olabilir. Fakat yine de yeni girişimlere adapte olmak için çalışıyor. Yeni bir girişim, yeni bir sayfa açıyor hayatında. Bu sayfa işle ilgili de olabilir. Fakat ben burada sizinle olası geleceği sorduğum için sizin de yeni bir sayfa, yeni bir sayfa açmak. Yani belki eski konuları artık karıştırmamak, kapatmak. Hani eski eskide kaldı. Bugün yeni bir şey, yeni bir yola girelim, yeni bir sayfa açalım. Zaten hani asılmış adamla başlamıştık ilk başta. Asılmış adam zaten 180 derece değişmektir. Bu kişi mesela uzun süredir eğer bağlantınız kopuksa çok farklı bir kişi gibi, yani farklı bir enerji halinde gelebilir size. Sen ne oldun? Hani sen böyle değildin, çok değiştin diyebilirsiniz. Uzun süreli bir aranızda kopukluk ve iletişim eksikliği varsa. Bir tane daha kart seçeceğim burada. Evet, ön sezi ve tezahür. Bu ara kendisiyle ilgili Ne bileyim rüyalarda olsun, birdenbire içe doğma olsun, birdenbire etrafta onun ismini görmek olsun. Bu tür etkiler görüyorsanız ön sezilerinize güvenin diyor. Bir kere kalbinizden geçirdiğiniz, içinize doğan şeyleri çok dikkatli gözlemleyin. Yani iyi kontrol edin bunu. Çünkü hani tezahür yeteneği yükselmiş bir dönemdesiniz belli ki bu desteği seçen arkadaşlar. O yüzden güzel şeyler hayal edin ki o güzel şeyler hayata geçsin. Yani en olumsuzu, en kötüsünü düşünmeyin ki <laughs> en güzeli size gelsin. Şimdi bakalım. Meleklerden, rehberlik destesinden de bir kart seçeceğim bu deste için. Son olarak da Rumi'yi kullanmak istiyorum. Evet, aile. Bakın zaten hani geleneksel bağlar demiştik. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan anlamana ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Evet, eğer aranızda bir olumsuzluk, bir kopukluk varsa ailelerle ilgili yara aldığınız bir konu olabilir. Yani belki ailelerle ilgili bir sıkıntı vardı. O yüzden birbirinizden uzaklaştınız ya da bir tarafın ailesinde bazı sorunlar vardı. Ne bileyim, ailede bakmakla yükümlü olduğu kişiler vardı. İlişkiye çok öncelik veremedi, önem veremedi. Bu yüzden yani zihninizde ve yüreğinizde aileyle ilgili konuda özel bir kişi varsa, bu kişiyle ilgili sorun yaşadığınız birisi varsa özellikle kendinizi ve deneyiminizi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşattığınızı imgeleyin diyor. Yani durumun içindeki armağanlara açık olun ve kendine huzuru hissetme imkanı ver mesajı gelmiş. Evet, aile kurma ile ilgili bir sorun varsa, ikiniz arasındaki iletişim sorunları ya da ilişki sorunları bununla ilgili ise bu da bunun artık hani şifalanması için yardım istemeniz gerektiğini, bu konuyla ilgili güzel hayaller kurarak, imgeler kurarak destek istemeniz gerektiğini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi o zaman bir adet Rumi kartı da almak istiyorum. Yine İmparatoriçe geldi arkadaşlar. Yani İmparatoriçe geldiyse bir kere orada kadının birazcık söz sahibi olacağını söyleyebiliriz bu ilişkide. Bakış açısı tamamıyla değişmiş bir eril enerji olarak size gelirse ve siz bir dişil enerjiyseniz kesinlikle sizin enerjinize uyum sağlayacak bir eril olacak. Ve bolluk ve bereket simgesidir İmparatoriçe zaten. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok.
Burada kadının ilahi ışığın hüzmesidir dediği gibi kadının bolluk bereketi taşıyan, güçlendiren, güzelleştiren enerjisini kabul etmiş bir eril enerji var ve dikkatimi çeken bir şey daha, İmparatoriçe kartı 3'tür ve destenin ilk kartını da 3 olarak aldık. Burada belki sizin için bazı özel bir şey, spesifik bir mesaj da olabilir. Yani 3 ile ilgili 3 vakit olabilir mesela. 3. ay olabilir. Önümüzdeki 3. ay. Ne zaman izliyorsanız bu videoyu tabii o izlediğiniz dönemden sonraki üçlü bir tarihi de baz alabilirsiniz. Onu da düşünebilirsiniz. Evet, o zaman İmparatoriçemizi şöyle tepede bırakalım ve kenara koyalım. Geldik tilkimize. Bakalım. Sevgili tilkimizdeki durumlar ne? <coughs> Şimdi bakalım. Tilkiyi seçen sevgili arkadaşlar, sizin kalbinizdeki, aklınızdaki tilkiden, <laughs> tilkinin durumundan ne haber demek istiyorum. Şöyle koyayım. 8 ile başladık. Tılsım sekizlisi. Evet, çalışan, çabalayan, uğraşan bir enerji gösteriyor burada ve biraz da sanırım iş yaşamında ya da aile yaşamında da olabilir. Kendi yakın çevresi içerisinde de bir takım mücadeleler içerisine girişmiş, çok yüksekleri hedefleyen bir eril enerji var burada. 2 tane 8 var. 17 de 8'dir. Burada kesinlikle yüksek hedefleri olan, bunun için çok çalışan, çok hırslı olan, çok yukarıları hedefleyen, gözünü yukarılara dikmiş bir enerji görünüyor ve belki biraz da en iyisini hak ettiğini düşündüğü için bu hırsı, bu çabayı gösteren, hatta gerekirse çevresindekilerle rekabete girmekten asla ve asla çekinmeyen, gözü pek ve çalışkan bir enerji gösteriyor. Yine yıldız kartının burcu kovadır. Tabii spesifik bir mesaj ama hani olabilir. Belki kova burcu etkisi de olabilir bu kişide. Bakalım sizinle ilgili enerjisinde neler var. Burada bir kılıç beşlisi var arkadaşlar. Yanına gelene bakalım. Değnek dörtlü ve ay kartı. Sizinle enerjisinde sanırım bir takım böyle tam dürüst olmayan noktalar var. Biraz böyle hani belki manipüle etmeye çalışmış olabilir. Çok hırslı ve birazcık gözü pek rekabetçi bir kişi ise olabilir zaten. Tam emin olamadığı, şüphelendiği noktalar da olabilir. Yani kendinden mi emin olamıyor, kendisiyle ilgili mi sorunlar var, yoksa hani sizinle ilgili mi acaba şüpheleri var? Bu konuda bir Tekrar bir kart alsam. Yok. Kendisi son derece akıllı, uyanık, her istediğini yapabilecek bir karakter. Bu çok dikkatli olunması gereken bir kişi. Tam tilkiye uygun çıktı kartlar yalnız. Gerçekten tilki hani çok büyücü kartı böyle her şeyi başarabilecek kapasitesine sahip, çok zeki, adeta tilki zekasında bir kişiyi gösterir. Burada kesinlikle ve kesinlikle kendisi manipülasyon ustası da olabilir. Ama hani her şeyi becerebilecek bir karakter olduğunu, her şeyin üstesinden gelebilecek bir karakter olduğunu bilin. Evet, burada egoist bir karakter, konforuna düşkün, zevke, sefaya, eğlence düşkün bir karakterde görünüyor. Güç kartı gelmiş, aynı zamanda hani kendi egosunda kendisiyle de biraz çatışan bir karakter olabilir. Burada da bir çatışma vardı çevresiyle ama aslında belki de kendi egosuyla çatışıyor. Yani başkalarıyla çatışırken aslında kendi egosuyla da mücadele veren bir karakter bu. Ve burada da bir aslan burcu etkisi var zaten. Aslan ve kova çıktı, çok enteresan. Şu an balık başak ay düğümlerinde ama astrolojik olarak bir bağlantısı var mı bilemedim. Belki bu kişiyle bağlantınız tam olarak aslan kova döneminde değişecek olabilir. Yani önümüzdeki sene başında ay düğümleri değişecek. Balık başaktan geriye gidiyor biliyorsunuz. Balık başakken kova aslana geçecek. Burada demek ki böyle bir dönem var. Acaba dönemsel olarak yakın tarihte, evet. Yine bir 3 numara kart biliyorsunuz. Bir önceki destede de 3 numara çıkmıştı, İmparatoriçe kartı. Bu destede koruyucu olarak gösteriyor ama aslında İmparatoriçe kartı bu. Bu destede farklı isim verilmiş. Demek ki burada gerçekten hükümranlık etti, yani ilişkiyi yönetme konusunda, hükümranlık, egemen olma konusunda biraz zorlanan bir kişi olabilir. Ya da hakimiyet kurmak isteyen, yani benim sözüm geçsin diyen bir kişi de olabilir. Ve burada her şeyi onun yapması gerektiğini, her şeyi onun yönetmesi gerektiğini düşünen bir karakter de olabilir. Peki bu kişinin, evet diğer desteden biraz daha zorlu çıktı tilki enerjisi. Peki bu kişinin gelecekle ilgili planlarında, yani olası gelecekle ilgili, sizinle ilgili planlarında neler var? Burada zaten hani ben yaparım her şeyi, plan kuracaksam da ben kurarım diyen bir kişi olabilir her halükarda ama dur bakalım bu desteler ne diyecek, bu kartlar. Şifalandırıcı ışık, evet, şifalanma etkisi, keşif.
Ve bırakmak. Bu kişinin bırakması gereken bir takım konular var belli ki. Yani ay kartında da bir takım şüpheler ve paranoya şeyi gelmişti burada. Demek ki hani belki aileden gelen bir takım durumlar olabilir. Hani bırakması gereken durumlar, konular. Yani aile, çok çocuk yaşlarda ailemizin bize söylediği çok basit şeyler bile bizim bilinçaltımıza yerleşebiliyor ve yanlış kodlama yapabiliyoruz. Bunların farkında bile olmuyoruz. Yani bir şeyi yapmak için aslında önemli olan motivasyon, zihniyetimizi, bakış açımızı değiştirmek. O yüzden mesela sürekli kişisel <laughs> gelişim kitapları en çok satanlar listesinde yer alıyor. Herkes bu kitapları okuyor ama herkes kişisel olarak gelişebilip ilerleyebiliyor mu? Hayatındaki her şeyi çözebiliyor mu? Çözemiyor. Çünkü zihniyetini değiştiremiyor. Yani dönüp dönüp okumanın hiçbir anlamı yok. Eğer kafa yapınızı değiştirmiyorsanız. Papağanlar da ezberleyebiliyor sonuçta. Onlar da bizim gibi konuşabiliyor ama onlar insani muhakeme yeteneğine sahipler mi? Değiller. Sadece ezberliyorlar, öğretilince konuşuyorlar. Yani bütün hayvanlarda da öyle. Fakat işte biz insanız ya, insana dair daha yüksek erdemlere sahip olmamız gerekiyor. Kendimize zarar verici bir takım davranışları, kötü alışkanlıkları, bunlar yanlış düşünce kalıpları da olabilir. Bunları bırakıp yeni bir yola geçmek, yani keşif dediği kart burada, yani macera isti, hevesi. Burada iyileşme, belki hani sizinle birlikte olduğunda daha iyi bir insan olma isteği, daha güzel, heyecanlı maceralara, yeni keşiflere adım atma isteği var. Ve bunun için bırakması gereken şeyler olduğunda farkında. Yani kendisiyle ilgili mesela çok kuvvetli bir hırsı varsa, egosu varsa belki ondan taviz verecek. Hani belki çok fazla çalışıyorsa bu hırsı yüzünden belki biraz daha az çalışıp size zaman ayırması gerekecek ama onu yapabilecek mi? Yani peki bu tilki arkadaşa meleklerden bir tavsiye alalım. Yapabilir mi? Yapabilir. Neden yapamasın? Hizmete odaklan diyor. Evet. Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daima bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve yaptığın her şeyde bütün dikkatini bu verme ve alma ırmağında kalmaya ver diyor. Evet, hizmet etmek. Yani sadece kendine değil, bütüne, evrene, topluma, ne bileyim sokaktaki hayvanlardan tutun, ağaçların, ormanların korunmasına varana kadar evrensel olarak güzel bir sevgi ve şefkat ve merhametle hizmete odaklanması gerektiğinin mesajını veriyor burada çok net. Evet, enteresan bir şekilde tilki arkadaşa güzel mesajlar geldi. Kendisi tilki olmasına rağmen. Tam bir tilki gibi çıkmasına rağmen kartlarda. Peki, Hali hazırda son mesaj. Evet, asaların padişahı tam da <laughs> hükümran bir kişiye yakışır bir kral enerjisine geldi. Benim dediğim ben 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 <laughs> diyen, kendini göstermeyi seven bir padişah, asa padişahı, yani değnek kralı. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Evet, kutlamaya meyilli bir arkadaş zaten. Her şey onun için amacına ulaşmakla ilgili, kendini göstermekle ilgili. Burada önemsediği, öncelikli ben dediği kişi kendisi gibi görünüyor. Peki sizi gördüğü yeri bir soralım. Tamam, asa padişahı evet. Çok tutkulu da olabilir, çok cömert de olabilir. Sizi gördüğü yer arkadaşlar. Siz de kılıçların sultanısınız onun gözünde. Kılıç sultanı biliyorsunuz kendi değerini asla düşürmeyen, zeki, bağımsız, yaratıcı bir kadındır. Yani asla taviz vermez. Benim doğrularım, prensiplerim böyle der. Gerekirse kılıcı çeker, yani net sınırını koyar. Sınırı koyabilen, yani manipülasyona gelmeyen bir enerji. Sizi bir kere diğerleri gibi manipüle edememişse burada bir açıdan sizi yenemediğini düşünmüş de olabilir. Yani hayatı biraz böyle mücadele ve savaş gibi algılayan bir kişi bu. Öyle bir enerji var. Bakın Kılıçların Sultanı ne yazıyor? İpteki sıralı inciler gibi kralların elinde duracağım. Yani ben krallara layık baş tacı edilecek bir insanım. Yani benim değerimi sen 3-5 manipülasyona, 3-5 garip hareketle düşüremezsin diyen bir enerjisiniz. Sizdeki enerji çok kuvvetli. Yani iki tane güçlü enerjinin çatışması gibi bir şey olmuş buradaki <laughs> bu destedeki durum. Böyle görünüyor. Evet, sonucunda hayırlı bir sonuç çıkar bence. Yani çünkü birbiriyle uyumlu elementler bunlar. Ateş ve hava elementi. Kılıç havadır. Asa da ateş. Evet, nasıl olur dediğimde sebat kartı geliyor. Bu sebat kartı ego kartı. Şurada da çıkmıştı zaten. Neredeydi o? Evet, şu kartla aynı kart, ego kartı. Kendini fetheden aslında en başarılı olandır der kısacası ego kartında. Güç ya da sebat kartı. Gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır diyor. Tabii ki yani kendi egosunu, kendi karanlık yönlerini yüzleşmiş, kendiyle barışmış olan, yani artık egoist durumlardan, sağlıksız egodan çıkmış olan kişi tabii ki yenilmez olan kişidir. Burada ikiniz de kendi egolarınızdan birazcık birazcık taviz verip orta yolda buluşmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani size bağlı ilişkiyle ilgili durum. Olası gelecekte ikinizin de ne kadar kendi egolarınızdan, ben bilincinden biraz bırakıp bize doğru gitmenize bağlı bu ilişkinin geleceği, akıbeti bununla ilgili. Evet, yani burada da çok değişik bir mesaj geldi. <laughs> Tilki arkadaş da böyle çıktı. Tilki destesini seçen arkadaşlar enteresan çıktı sizinki de. Evet, o zaman şimdilik bu kadar diyorum. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenilerinizi esirgemeyin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.